Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Malaga pastası yapıyorum ve hemen de yapılışına geçiyorum arkadaşlar. Ben 3 yumurtam vardı. Karıştırma kabıma kırdım 3 yumurtamı. İçerisine 1 su bardağı şekerimi ilave ettim. Mikserimle yumurtam beyazlayana kadar çırpacağım. Evet arkadaşlar, yumurtamı iyice çırptım. Hem köpürdü hem de beyazladı yumurtalarım. Bu şekilde içerisine 1 su bardağı sütüm, 1 çay bardağı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı nişasta, mısır nişastası ya da buğday nişastası, ikisi de olabilir. 2 yemek kaşığı kakao. Şimdi mikserim önce düşük devriyle 2 su bardağı unum var. Ben yavaş yavaş ilave ediyorum. Kontrollü şekilde. Siz de yavaş yavaş ilave edin. Yarısını bıraktım. İçerisine bir paket kabartma tozum, bir paket vanilya. Şimdi tekrar. Evet arkadaşlar, kekimi çırptım. Hepsini bitti. Benim 2 su bardağı unum vardı. Hepsini kullanmadım. 1,5 su bardağı un yeterli geldi. Evet, pastamın kekini şimdi borcamıma alıyorum. Benim bu arada 170 derece ısıttığım fırınıma kekimi vereceğim. 20 dakika kekimi pişireceğim. Evet, şimdi kekimi fırına veriyorum. Evet arkadaşlar, pastamın muhallebisi için tencereme 4 su bardağı sütümü aldım. 1 su bardağı şekerimi ilave ettim içine. 1,5 yemek kaşığı unum, 2 yemek kaşığı nişastam. Şimdi ocağımın altını açıp koyulaşana kadar kaynatıyorum. Evet, kremam koyulaştı. İçerisine 100 gram kadar margarinimi ilave ettim. Eriyene kadar karıştıracağım. Kremam ılıyınca da bir paket krem şantimi ilave edip karıştıracağım. Evet arkadaşlar, şimdi pastamın ganajını yapmaya geldim. Ocağımın altını açtım. İçerisine 1 su bardağı sıvı kremamı boşalttım. İçerisine 150 gram çikolatalarımı ilave ettim. Eriyene kadar karıştırıyorum.
Evet arkadaşlar, çikolata sosumu yaptım. Ganajlarım hazır. Bunları soğumaya bıraktım. Kekim pişti bu arada. Yarım su bardağı sütümü kekimin üzerinden gezdiriyorum. Kenara bırakıyorum, sütümü çeksin. Evet, muhallebim de soğudu. İçerisine bir paket krem şantimi ilave ettim. İyice karıştırıyorum. Evet, kekim sütü çekti. Şimdi muhallebisini üzerine gezdiriyorum. Evet, muhallebimi yaydım. İçerisine muzları diziyorum. Çikolata sosum biraz ganajlarım soğuduğu zaman üzerine ilave edeceğim. Evet, şimdi ganajlarım soğudu. Pastamın üzerine ilave ediyorum. Evet arkadaşlar, çikolata sosumu döktüm. Ben çikolatalı muzlarımın üzerine beyaz çikolata ve benmari usulü erittim. Onları yapıyorum. Siz nasıl arzu ederseniz o şekilde yapabilirsiniz. Evet, süslemek için ben ceviz kullandım. Siz dilerseniz cam fıstığı, fındık, fıstık ne arzu ederseniz onu kullanabilirsiniz. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Deneyen herkese afiyet olsun. Malaga pastamız bitti.